Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ben Görkem, sen?
Ufkun.
Biraz sessiz söyle.
Ufkun Ufkun.
Heh, tamam. Evet, bugün Ufkun malıyla birlikte oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar,
Canım bir tabi adam geliyor. Neyse. Bakın size özel yeteneklerimi göstereceğim. Yok adam. Bak özel yeteneklerim bunlar.
arkadaşlar ölmek, arkadaşlar ölmek gibi özel yetenekleri.
Bunun hiçbir tane özel özel Aa. Ya salar mısın yedi altmış ikiyi?
<laughs> Aha M dört. Allah'ın sana yedi altmış iki.
Hasbinallah ve la kuvve. Arkadaşlar Ufku'nun YouTube kanalı yok. Çünkü mal kuramıyor. Becerim. Şaka yaptım.
Sesler.
Adam geldi.
Bak, bak. Like yersin.
S. Ufku neden bana öyle bakıyorsun?
Ee, ee,
Konuş artık.
e, bir şey demeyeceğim.
O zaman niye E diyorsun?
Canım canım. Ee, evet arkadaşlar, e, kanalımız daha yenidir. Bilginize destek çıkman, destek çıkarsanız seviniriz.
O adam düşüyor. Adam ya. Oha, bir tane daha düşüyor. Aa, hayır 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 hayır.
Çıkmak, e, çıkmazsanız, çıkmazsanız da canınız sağ olsun. Ama geber, geber, gebermiş bu mal arkadaşlar.
Ko.
Oha, üç tane adam düştü, ben buraya gitmem. Çünkü erkekliğimin yüzde. Arkadaşlar düşmanımla tokmak, tokmak değil. Çünkü e, erkekliğin yüzde doksanı takmış.
Ufkun sesin çok az geldiği için hiçbir şey anlaşılmıyor.
E, olsun ama yine de yapacağız.
Ne ya?
Ve o adamların hepsini öldüreceğim. İzleyin arkadaşlar.
Şuraya I D'mizi, şuraya I D'mizi yazıyorum.
Neyse.
İsteyen ekler. Üşengecim veya sen yazarsın atarsın bana. I D'ni ezbere biliyor musun?
Ee, hayır.
<laughs> Çok mantıklı bir cevap. Ben de bilmiyorum. Neden bileyim ki?
Neden biliyorsun ki?
Bir saattir seni bekliyorum şu an.
Ee, neyini, neyimi bekliyorsun?
Ölmemeni.
Ee, sen ölmedim zaten. İyi misin?
Emma! Imogen!
Görkem, bana yardım eder misin?
Sen bana yardım eder misin?
Ediyorum Görkemciğim.
Yalanın yesinler.
E, ara gaz veriyor arkadaşlar, bazen takılıyor.
Sus.
Kes, kes, kes,
Pacı pacı. Kör oldum.
Hangi mal sıktı bana ya? Ne oldu ya? İki asistim oldu Görkem senin yüzünden.
Nerede oğlum bu adam?
Ne bileyim.
Oh!
Neredeymiş lan?
Altıma sıçtım.
Es, çerez, mayonez.
Az bir daha eğilsene.
Ne?
Bir daha eğilsene böyle. Oo.
Ee, arkadaşlar Görkem'e yaklaşıyorum.
Yine adam düştü. Ayak sesi.
Düştüm. Bak ben.
Bir daha adam düştü.
Görkem yukarı gel, cennet var.
Suriye Şibili şah şah. Kit verir misin bana? Bana kit ver. Kit ver.
Vereceğim lan, bir dur.
Kit ver.
Bir dur lan.
Aferin. Günlük hayat.
İlla diyor ki gel beni.
Aa, günlük hayatta ben buna sakın böyle davranmıyorum. Neden davranayım ki? A aya ayak sesi hele hele. Ufkun sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Kayıta girmeyi unutmuşum.
Yemin et.
Şaka.
Döverdim ki seni.
Hayır. Aramızda dağlar bir ihtimal daha var.
Üç x hariç bütün dürbünler var ya.
Bana üç x versene.
Yok ki.
Hani bütün dürbünler vardı?
üç x hariç bütün dürbünler var dedim.
Bana dört x versene.
Gel vereyim.
Şaka yaptım. Ayak sesi.
Pacı pacının gibi.
Lord İsmail no.
<laughs> Biri şarkı söylüyor.
No, no.
Ya, ya kardeşim yarım saat ayak, ayak sesi
Burada. Az sus.
kardeşim. Üstün gibi öldürürüm.
Bir dakika, ben oyunun sesini açmadım.
Ben her türlü açık ama e, şöyle bir şey var Görkem. Adam atlıyor. Bana bir yardım etmen lazım artık.
Az dur be Allah.
Yarım saattir adamlarla pacıt pacıt. Ee, e, konuşamadım. Yarım saattir adamlarla bir bir atıyorum. Arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor değil mi?
Önümde önümde. Mal.
Ne yapayım? Çok konuşma. Nerede olduğunu söyle, ben geliyorum.
Burada.
İşaret.
Oh! Korktum.
Ay! Korktum arkadaşlar, o neydi öyle bir anda gelince ya.
Ee, Görkem üç x buldum.
Ne yapayım?
Bir şey derdim de şimdi kanal var.
Oo. Evet arkadaşlar, telefon numarasını vereyim. A- Polise verin.
Ee, öyle bir şey yapma. Öldürürüm seni.
Ufkun telefon numaranı vereyim mi?
Hayır.
Vereyim mi lan?
Ver lan.
Sesli söylemedin, sesli söylemedim.
Hayır tabii ki.
Biraz sesli. Tamam, buraya özel olarak shorts'a koyacağım. Bu arada oyunun sesi bende açılmıyor.
Ay.
Neden bilmiyorum. Bug'a girdi büyük ihtimal. A- adam, adam, adam var.
Ya Görkem, yardım et Görkem.
Uzaydan mı geliyor sesini?
Kanka kun, bağıramıyorum. Bebek var.
Lan hayır, sesim boğuk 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 geliyor.
Ee, Görkem şaka yaptım. Asıl gerçek numaramı söylüyorum şimdi sana.
Söyle.
Bir dakika söyleyeceğim.
otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir.
Hayır. E, arkadaşlar bu bir
Minicim
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben.
her şeyim. Ne olur uzaklaş git. Gelin tarafını arabayla almaya geldim.
Görkem iki tane motor bulalım da hani biz yapıyorduk ya. Bak bak bak.
Miniciyim her şeyim.
Bak bak bak.
<laughs> Uzaklara gitme. <laughs> Aa!
Ha, Görkem.
Heh. Dur ya vallahi az bir dakika. O adam.
Lan oğlum şunu geri çek geri.
Çek, çekilmiyor.
Görkem, Görkem adam var arkada.
İşaret.
Dedim, dedim daha ben. Şunun arkasında.
O.
Oynayacağım oyuna.
Ya tamam bir şey olmaz ya Allah.